HotDogTV'den herkese merhaba, ben Yunus Emre. Bu da Never Alone Foxtales. Evet. Hemen başlayalım. Türkçe yamayı da yükledim. Hemen devam edelim. Controller ile oynuyorum. Sana çok eski bir hikaye anlatacağım.
Unipkaaġutiaqsigitpiñ.
Küçükken Nasruk denen bir adamdan duymuştum.
Naalaġniraġniaġuk unipkaaqtuaq qaugiuraqama.
Buradan uzak bir yerlerde
Niviaqsiaġrualuktuuq iñuuniaġniqsuq aŋayuqaagmiñi. Sumi taimma?
bir kız ailesiyle birlikte yaşarmış. Kız avlanmayı severmiş
Niviaqsiaġrualuk aŋuniaġniqsaq. Aasii sulaġallavluni supayaanik.
ve birçok şeyi yapma yeteneğiyle büyümüş. Her şeyi öldürüyorlar bakın. Sürüyorlar, götürüyorlar. Bizim kız da Fok'u öldürmüş, götürüyor.
Iñuuniaqhutiŋ anuqpautugit.
Bir gün çok güçlü bir kar fırtınası başlamış. Ve başka bir kar fırtınası da onu takip etmiş.
Anuqłiŋaiḷḷaiqsuq.
Ve başka bir tane daha.
Anuqłiŋaiḷḷaiqpaiłłuni kiisaimma maniġnialiaqsivut.
Köyde avlanmak artık mümkün değilmiş. Ve açlıkla yüzleşmişler.
Niviaqsiaġrualuk kiisaimma isummiqpuq. Tavraasii kaŋŋitchaġuaqsigaa summan anuqłisugrugmagaan.
Ama kız merak ediyormuş.
Summan anuqłiŋaiḷḷaiġmagaan.
Hava neden böyleydi? Neden?
Tavraasii kaŋŋitchaġuaqsigaa summan anuqłisugrugmagaan.
Ve o kar fırtınasının sebebini bulmak için yola koyulmuş. Yürüyor gördüğünüz gibi. Devam et. Oyun Steam'de on lira. Alabilirsiniz. Kar fırtınası acımasızmış.
Anuqłiqpaiłłuni suniuraġnaitchuqunni.
Türkçe yaması da var böyle. İngilizcem iyi değil, anlamıyorum diyorsanız.
Tavra niviaqsiaġrualuk ayuuŋitchuq.
Ve bir kız buna dayanamazdı.
Payyagniuliqsuq.
Kendini ciddi bir tehlike içinde hissetti. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Abi çok yavaş koşuyorsun ya. Sen şöyle bir... Geliyor, hadi haydi bakma arkana, ben sana söyleyeceğim. Hemen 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 hemen. Arkada bir ne o? Kar tilkisi. Geliyor geliyor geliyor. Hemen kaç.
Abi sen bizi ne yapacaksın? O kadar su var. Suyun içinde balık. Balığın içinde protein. Ya bekleme işte. Sen de vurmasaydın keşke, yiyeceksen direkt yeseydin. Her neyse. Ara sahne girdi. Tilkimiz geldi. Cesur tilki seni. Koş. Anladım. Koş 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 koş. Bunu arkadaşınızla birlikte co-op olarak da oynayabilirsiniz. Yani arkadaşınız tilkiyi, siz de küçük kızı e, kontrol edebilirsiniz. Hadi. Ha. Kaç. Yalnız başına ölebilirdi.
Tuqutaugayaqtuq isimġiuġumi.
Aynen haklısın emmi.
Arraa annapqaŋapiaqtuq.
Ama hayatta oldu. Devamını göremedim. Ee, hava kötüleşmişti. Ee, rüzgar dinmiş. Yavaş lan.
Quliurriŋaitchuq iñugnun tiġiganniaqaġnivḷugu.
Tilki ne diyebilir de zaten.
Tiġiganniaq taamna annatun inŋitchuq.
Tilki mi diyor, kız mı diyor, ben anlamadım. Tilki hareket ettirsek. Kız niye böyle titreyerek koşuyor? İnşallah videoda öyle çıkmıyordur. Gel. Devam edelim. Rüzgar. Gidiyor lan kız. Yürü. Oha. Şimdi şuraya gireceğiz. Rüzgar geçince. Haydi. Umarım videoda öyle çıkmıyordur. İkide bir sıkıntı yok. Sadece kızda oluyor. Aferin lan. Keşke görebilseydik be.
Aynen. Rüzgarı savurduk. Yat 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 yat. Aferin. Kalk zıpla. Askeri eğitim. Yat. Koş. Ya kız sen çok geriden geliyorsun.
Niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq supay allauvluni taamna tiġiganniaq.
Kız neyi biliyordu? Abi çok hızlı geçtin. Tabii farklı. Sen hiç
Sivuniqsipkaŋagaa niviaqsiaġrualuk qanutut piqpagnaqtilaaŋit tamatkua ikayuqtauruat.
gamepad ile kontrol edilen kar tilkisi gördün mü? Ben ilk defa görüyorum. Al sana yardımcı. Çok değişik. Abi düşüyor sandım. Dursana. Dursana. Neden gidiyorsun? Kız biliyordu.
Niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq supayaat ikayuqtiqaġnivlugit.
Çevresinde onu koruyan ruhlar var.
Allauvluni taamna tiġiganniaq.
Ve o ve tilkisi diğerlerinden farklıydı.
Sivuniqsipkaŋagaa niviaqsiaġrualuk qanutut piqpagnaqtilaaŋit tamatkua ikayuqtauruat.
Ve kız tarafından görülebilen yardımcıları var. Gel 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 gel. Siz nasıl bir şeysiniz ya? Çok tipsiz görünüyorsunuz. Yürü gidelim. Ya çok yavaşsın ya. Kara gömülüyor. Haydi. Tilkiyle. Haydi. Hmm. Anladım. İn sen de. Şimdi kızı çıkaracağız. Şimdi ne yapacağız? Buradan mı zıplayacağız? Aynen öyle.
Niviaqsiaġrualuglu tiġiganniaġnuk ikayuutipiaqtuk.
Kız ve tilki birbirlerine farklı bir bağ ile bağlılar.
Siġġaġniuġutimigni. Araa kaŋiqsinaitchuq unni qanuq pisilaaŋ.
Bunu nasıl yaptığını bilmiyorum. Yat ona yatamadık ve
Aglaan tavra atautchikun aiŋaruq.
her şeyine rağmen ileride köyü bulacaklardı. Abi yatınca da geriye sürüklüyor biraz. Hadi ya. Yazık oldu ya. Şu an soğuk soğuk suyun içine. Ya. Oy. Haydi. Ya abi havada niye takılıyorsun ya?
Koş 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 koş. Zıpla yat. Haydi. Haydi haydi. Tilki daha iyi zıplıyor ya. Dediğim gibi daha iyi zıplıyor. <laughs> Ya buralarda falan neyine takılıyoruz? Buralarda takılıyorsak o oyun sonunda neler alışmak önemli. Yat. Of. Haydi. Şöyle bir şey deneyelim. Bir saniye. Aynen öyle. Yanımda Hasan var. Hemen Hasan'a verelim. Hasan gel. Buradan tilkiyi sen yönetme. Tilkiyi ben yöneteceğim. Buradan hemen. Abi sana tilkiyi verdim ya. Neyse devam et. Yat. Neyse boşver. İkinci bölümle beraber oynarız. Hemen tilkiyi alalım. Abi nasıl çıkacağız buradan? Hemen düzeltip geliyoruz. Hemen geldik. Devam edelim hemen. Değiştirsene tilkiyle ya. Hı, tamam. Yat. Buraya gelince bir rüzgar esiyor. Hemen. Abi gelsene hadi. Kızı götürüyordu az daha. Buralarda böyle hemen geçmemiz lazım. Abi kız yok oldu. Haydi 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 haydi.
Takamazsın tabii. Geç aynen. Şimdi bak buldum ben taktiği. Bu şekilde. Geldi bizim yardımcı ruhlar. Zıpla oraya. Oraya da zıpla. Şimdi kıza gel. Tutunsana ya. Evet. Zıpla. Aynen öyle. Abi bir ilk bölümü geçebilseydik iyi olacaktı. Çünkü şimdi kaydetmezse. Ya neden bırakıyorsun ya? Allah Allah. Hemen. Engellemiyorum seni. Sen kay git. Tutun lan aferin. Hemen ikiye geçelim tekrar. Ve kaydetti. Bu bizim için iyi bir şey. Yürü. Abi yat. Yatamadık. Abi adamlar öyle bir ses yapmış ki duyunca üşüyorsunuz. beş saniye dinleyince üşüyorsunuz. Oha. Ya ne oluyor ya? Türkiye boş boşuna yürüyorsunuz ya. İşiniz gücünüz yok mu sizin? Direkt oradan asansör yapıp çıkarsanız olmaz mı ya? Ama şu an hikayesi güzel gidiyor gibi. Bakalım köyünü bulabilecek miyiz? Derken köy yanmış mı? Ne olmuş? Köy yanmış. Buzların içinde bir ateş sıcaklık. Kız köye döndü.
Niviaqsiaġrualuk tikitkaa aimaaġvini. Aglaan maluglaqsimamaruq.
Ama korkunç bir şey olmuş. Gerçekten korkunç.
Iññuqluk tikiñŋamaruq niviaqsiaġruanuk piiñŋaan.
Kız uzaktayken korkunç bir adam geliyor.
O bir şey arıyordu ama ne arıyordu? Söyle dostum, aradığını bulana kadar kimse onu durduramazdı.
Ikatchakkumañaiññiqsuq paqitqaaŋaamnagu ivaqtani.
Elindeki ayakkabı mı? Nasıl balta o ya? Botla vuruyor gibi.
Nunaaqqiq ikiuvaqtuaġniqsuq.
Köy tamamen harap olmuştu.
Iñuŋi tuquttaqtauŋaniqsut.
Abi siz daha fazlasınız. Ona dalsanız halledebilirsiniz aslında. Türkçe Merkezi nokta com'a teşekkür ederiz. Çeviriler için. Burada oyun sektörüne bir katkıdır. Oyun sektörüne katkılar için teşekkür ederiz.
Niviaqsiaġruuluum piġiŋitkaa tautuktani.
Kız gördüklerine inanamadı.
Tautugunaqtuaq sunapayaaq siqumiŋŋaniqsuq.
Görünen her şey yıkılmıştı. Abi bence biraz ağlamalıydı.
Niviaqsiaġruuluum iñuuniaqatiŋi pisaullaganiqsuq.
Tüm insanlar gidiyorlardı. Gerçi ağlarsa belki yaş donabilir.
Qanuq imña anuquliqpalqiñuq tainnaġumiñaitkaa.
Bu nasıl olabilir? Sadece kar fırtınasından olamazdı. Bence de mantıklı yani. Yat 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 yat. Abi rüzgar geliyor gibi.
Tamaŋŋa ikumauvaqtuami qaqraaqpaam iñua iptaqtuq.
Yanan enkazların arasında dev dalgıç kuşu ruhları belirdi. Dalgıç, dalgıç kuşuymuş. Ben de düşünüyordum bu kuş ne kuşu.
Sumaanapallaġami niviaqsiaġruuluum piitchiñiŋani.
Kızın kaybolmasından dolayı hüzünlüydüler. Abi o ne?
Aglaan qaqrauqpalqiñak sagviŋait.
Ama dalgıç kuşlarının gelmesi sadece bu yüzden değildi.
Immiññaurut sagviġiŋi tamaŋŋa nunamiñ.
Köyün kalıntılarını temizlemek için. Anladım. Yes, es geri. Şimdi tekrar. Aynen. Burada geçelim. Şimdi zıpla. Ya niye tutunmuyorsun ya? Kızı yönetmekte zorlanıyorum. Git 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 git. Evet, şimdi burada galiba tilkimizi kullanacağız. Aynen öyle. Eğil bakayım dalgıç kuşu. Tutun sen. Nora mıydı? Naura. Nora. İleride öğreniriz.
Qaiguiñ tutiiŋi?
Buraya gel. Sen kimsin oğlum?
Uqallaktuq iñuguŋaruaq ukpik.
Alttan gitseydik ne olacaktı acaba, çok merak ettim. Şimdi bizi alta götürüyordu. Ben tersini yapayım dedim. Şu an doğrusunu yaptım galiba.
Qanuq uuma ilisimaniqpaŋa?
Beni tanıyor muydu diye düşündüm.
Isumallaktuq niviaqsiaġrualuk. Qanuq Piitagruaq qaunagiŋagikpiñ iḷautiga pigigukku ikayuġniaġaluaġikpiñ kimun tainna nunaaqqiq savaaġitilaaŋa.
Seni yukarıda izliyordum. Eğer davulumu bulursan size ve köye ne olduğu hakkında zaten siz karşılıksız bir şey yapmayın. Yardımcı olabilir. Yapma sen, yapma, tamam. Ben bulurum senin davulunu, çok önemli bir şeymiş gibi. Buradan gidiyorum ama sanki bir yere çıkmayacak gibi de. Oradan alttan gitsek ne olur çok merak ettim. Abi geri dönemiyoruz. Çık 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 çık. Peki artık. Aferin. Yürü gidelim. Yat. Yat. Seni şimdi zıpla. Açma lan. Abi çok düştü ya. Öldün mü? Neyse. Olur böyle şeyler. Videoyu davulunu bulup bitirelim. Abi Rüzgar. Neden böyle şeyler yapıyorsun? Sen geldin. Rüzgar bir dersin. Aferin. Sabırlı olalım arkadaşlar. Şöyle ölmedik, iyi oldu. Bunu it. Tilki itemiyor. İt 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 it. İt it. Nasıl niye o ya içine? O kadar aldım ama. Şimdi sonuna kadar itersek orada sıkışır. Aynen öyle. Abi zıplama. Ne oldu? Bir ses geliyor ama.
Çık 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 çık. Sen de tutun şuna. Çık, aferin. Aferin size. Şimdi ne yapıyoruz? Sen de gel.
Qiḷaurauraaqtuat niviaqsiaġrualuum nutqak.
Bilinmeyen bir yerden davul sesi geliyor. Aha, adamın adı, davulunu bulduk.
Aasii anivlutiŋ suna ittuktusugrugumagaat.
Lan ne yapıyorsun sen? Abi arkanıza baksanıza. Kaç. Ben hangisini yönetiyorum şu an ya? Abi hangisini yönettiğimi keşke göstersen bana. İkisi de birden koşmaya başlayınca hangisi? Kızı yönetiyorum ya. Şimdi Türkiye'ye geçtim. Kurtulduk. Abi bir şey atıyor. Atıyor lan. Ya. Çok yavaşsın ya. Aynen. Aynen. Abi atamıyorum. Abi hani atamıyordun sen? Allah'ım çıldıracağım. Abi hemen senin davulunu bulup. Allah'ım. Kızım sen çok yavaşsın ya. Seni mi bekleyeceğiz? Aynen öyle. Atacaksın bir daha. Bak ben şimdi koşacağım oraya, atacağım. At bir daha. Allah'ım. At. Kaçma lan. Nasıl döveceğiz bunları? Ne atıyorsun lan sen? Evet, ne yapıyoruz? Aa, aldı.
Niviaqsiaġrualuum savatuqumiaqługu immiññaurat.
Küçük insanları kaçırttı nedir ya?
Paqitka ukpium qiḷautiŋa.
Ve baykuş adamın davulunu buldu. Hemen gidip verelim. Düşme.
Sana ihtiyacımız var cici kız. Ama dur. Çıksana ya. İnsene. Tilki zaten ağır. Sen bir de video yirmi beş dakika olmuş. Of. Tilki de bir değişik oldu ya şimdi. Abi çıksana ya. Of. Abi kızın kafasına tutunup bu kadar zor olmamalı. Tek isteğim oraya varabilmek. Daha fazla da ittirmiyor ki o taraf. Şöyle uzaktan. Anne. Hadi. Sanki Allah Allah. Aferin. Çık. Tamamdır. Kız davul ile döndü.
Niviaqsiaġruuluq atiŋaruq qiḷautiligaaqhuni. Ukpik quviatchiqaluŋaruq.
Adam çok mutlu oldu.
Aasii tavra piviuttaġiliutipiallagagaa niviaqsiaġruanuk.
Ve kız kendinden gurur duydu.
Tainnaqhuni aitchuutiksaqaŋaruq.
Yardımlarından dolayı kıza bir şey verdi.
Ukpik uqaruŋa:
Ve baykuş adam dedi ki,
Uvvauna qaunagigagiga ilignun pigitquvlugu.
bu senin güvende kalman için. Thanks amca. Şaman galiba amca. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, bizim Fez serimiz var. Onu izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.